Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da R T C bağlanıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Discord bağlantı sorunun en ilkel ve en işe yarayan yöntemlerinden birisi de modeminizi yeniden başlatmaktır. İnternetinizde yaşanan yavaşlamalar bu hatayı almanıza neden oluyor olabilir. Modeminizi yeniden başlatarak hem I P adresinizi yenileyebilir hem de bu yavaşlama sorunundan, R T C bağlanıyor hatasından Discord'dan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.